Ben düşünen, üreten, doğayı, hayatı sorgulayan nesillerin yetişmesi için bu tarz etkinliklerin çok önemli olduğuna inanan bir insanım. Eğitimin salt ezberlemekten, dört duvar arasına sıkışmaktan ibaret olmamasını gerektiğini düşünüyorum. Planlanmış bir süreç olmaması kanısındayım. Eğitim bence sınırları aşmak, ezberleri bozmak, kimi zaman zor şartlardan yola çıkıp farklı beyinlerin ışık dolu ufuklarında buluşabilmektir diye düşünüyorum.
Göreve geldiğimiz andan itibaren okullarımızın her türlü sıkıntısının, öğretmenlerimizin ya da velilerimizin tüm taleplerinin yerine getirilmesi konusunda elimizden geleni yapmaya çalıştık. Burada tabii veli okul, veli öğretmen işbirliği çok önemli ama burada okul idareleriyle belediyenin, milli eğitimle belediyenin de birlikteliği, beraberliği tabii ki önem arz eder. Biz bunun farkındayız. Ben de eski bir eğitimci olarak eğitimcilerimizin her zaman yanında olduğumu ifade etmek istiyorum. Burada başarılı olan öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. İdarecilerimizi, öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz. Bu tarz faaliyetlerin devamını diliyoruz. Özellikle öğrencilerimizin biraz önce müdür beyin ifade ettiği gibi düşünen, sorgulayan ve üreten bir nesil hakikaten bizim geleceğimizin teminatı olacak. Üreten nesil, sorgulayan bir nesil olması için de tabii ki öğretmenlerimize çok büyük işler düşüyor. Ve tabii ki imkanların kısıtlı olduğu yerde kamu kurum kuruluşlarının da destek vermesi gerekiyor. Bu anlamda da bu tarz faaliyetlere de elimizden geldiğince destek vereceğimi ifade ediyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Hoş bulduk.
Çocuklar, çocuklar siz uzakta durun bakalım.
Einstein kim içinizde?
Hadi yavrum.
Arşimet, Edison kim?
Hocam bunlar bizim sınıfta yaptığımız etkinliklerimiz.
Evet.
Projelerimiz o tarafta.
Tebrik ediyorum.
Canım sen böyle gelsene.
Vay.
Arılar,
Bu petekleri makarnadan yapmışız öyle mi? Çok güzel.
Bunlar da bir
Mimari eserlerde kullanıyorlar. Mimar şey mimar çok tanınan Mimar Sinan eserlerinde oldukça kullanılmıştır. Eserlerinin gayet sağlamlı olması geometrinin büyük bir katkı sağlamıştır.
tebrik ediyoruz.
Burada dairesel, karesel, dikdörtgensel, piramit, silindir, yine daire, dikdörtgensel ve daire şekilleri var.
Hemen hemen hepsi var yani.
Evet.
Peki. Tebrik ediyoruz. Evet. Çok iyi. Peki su biterse ne olur?
Su biterse e, kovaya katarız. İstersek taş, taştan delik açabiliriz.
Aa, tamam. Tebrik ediyoruz. Anlamda hem sosyal anlamda çok büyük katkıları olmuştur. GAP öncesi, GAP sonrası durum vardır. Bakın su ilk doksan beşte Urfa'ya geldi GAP'la beraber. Ve o zaman pek pamuk yoktu burada. Şu anda Türkiye pamuk üretiminin yüzde kırkı sadece Urfa'da.
Birinci sırada.
Evet, yüzde kırkı.
Karadeniz bölgesi birinci sıradayken Akdeniz bölgesi birinci sıradayken Güneydoğu Anadolu bölgesi birinci sırada.
Akdeniz, Hububat yüzde onu buldu. Mısır yüzde on iki on üçü buldu üretimde. Tabi bu